Evet arkadaşlar, video çekmeye başladık. Yanımızda 20 abone olunca yüzünü göstereceğim dediğim arkadaşımız Ahmet. Ekibiz biz. Burada Hydra var. Burada da ben İmanlı Springtrap. Şimdi gidiyoruz.
Namı diğer Skip maskesi.
Meydanda silah patlatacağız. Şunlardan aldık, bayağı patlıyor. Var ya, abartı değil mi lan? Benim elim yandı.
Bence de.
Çok pis.
Meydanda bomba patlatmak birazcık bir şey ister.
Evet, çocuklar falan korkacak kesin. Bomba patlatacağız gibi bir şey olacak lan.
Sadece çocuklar değil oğlum.
İnşallah dayak yemeyiz.
<laughs> Evet.
Dayağı gitmeyiz şey.
Sanki şey böyle ünlü YouTuber'ların ilk videoları gibi değil mi lan?
He.
Şimdi benim yüzüm 100 abonede. Hydra'nın yüzü ise 80 abonede. 110 abonede de isimlerimizi söyleyeceğiz.
Bence yüzüne bana şeylerimiz.
Ahmet Oski, İmanlı Springtrap, Hydra.
20 abone istiyoruz.
Biz zaten 20 aboneyiz neyse. Hatta biz 23 aboneyiz.
Neyse arkadaşlar.
Koskoca bir aileyiz.
20 abone daha istiyoruz oğlum.
Neyse arkadaşlar.
Yüzünüzün hali ne böyle ya?
Neyse arkadaşlar, meydana gelince şey yaparız. Videoya başlayacağız.
Evet gençler, patlatıyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik.
Silahı açıyoruz. Sıra sıra ben.
Arkadaşlar bu arada şurada zabıta var.
Zabıta.
Evet, orada yazıyor. Araçlar var şunun arkasında, görevliler falan var.
Yok ya, orada yok bir şey. Ben gitmiştim oraya. Kankalar taktık. Elimde patlayabiliyor, o yüzden çok korkuyorum.
Arkadaşlar burası gel diyoruz. Kanala, bunun için kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Çünkü elimizde falan patlıyor.
Bu videoya 100 beğeni istiyoruz, 100 beğeni.
Dövebiliriz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Heh. Evet, geliyor gençler.
Bekle bekle.
Biraz da ortaya gidelim, biraz da ortaya gidelim.
Sayı yapalım, sayalım, sayalım. Benim vücudumu tamamen gösterme. Şimdi 3, 2, 1.
Bir bekle.
Evet, sesi duyuyorsunuz baya.
Ses çıkmıyor lan burada. Yapma sen.
Evet. Gençler. Evet gençler. Bir tur da o Hydra'mız çekecek. Hydra. Among Us Hydra hadi. Bana değil, havaya havaya.
Tamam.
Havaya Hydra. Çık. Oo.
İyi patladı lan.
Şimdi Ahmet Oski'ye ver.
Ha daha var mı?
Ahmet Oski'ye ver bak. Ahmet Oski hadi.
Ben kaçayım.
Hadi senden güzel bir reklam bekliyoruz ve o.
Ama tabii güvenemiyorum. Bitti.
Bitti mi?
Bitti herhalde.
Biz birazdan yine çekeceğiz.
Ya bitti ya da takılı kaldı böyle.
Takılı kaldı. Takılı kaldı.
Kanka takılı kaldı. Videoyu 2 dakikalığına durduruyoruz.
Az ileri.
2 dakika. Videolar çekmeyiz.
Evet arkadaşlar, bitmiş mermi.
Arkadaşlar bitmiş. Gördüğünüz gibi bomboş. Ama bu çok kaliteli, meydanı inletti. Fazla videodan duymamış olabilir. Böyle çılgın videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Like atın.
Abone olmayı unutmayın.
Birazdan belki bir iki tur daha çekeriz. O yüzden kaydı durduruyoruz yine. Haydi bakalım. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir basketbol sahasına geldik. Evet, sıkıyorum. Tam 8 tane var içinde. Bismillah.
Lan lan.
Deneyeceğim, tamam deneyeceğim de.
Lan oğlum.
Evet. Bana abone olup like atmayan herkese bunu yaparım.
Oğlum elime gelecek elime.
Gelmez eline.
Gelir.
Ya! Dur şuraya şuraya. Yandan çek beni. Ya! Tamam. Bu arada video önerileriniz varsa açığız biz. Biz her şeyi yapabiliriz. Ben zenginim. Orta zengin.
Fakir.
Normal zengin.
Fakir. <laughs> Ben de fakirim arkadaşlar.
Fakir. <laughs> Kanka benim evde zaten 24 binim var.
Ne boş yapıyorsunuz oğlum?
İstediğim şeyi alabilirim. Neyse. Hadi devam edelim.
Niye ablanı sömürüyorsun oğlum o zaman?
Ne yapayım oğlum, o benim kişisel param. Evet. Bitti mi? Bam bam bam.
İman Springtrap.
Bir kere daha son kez.
Tam son kez uzaktan sana.
Ekrana geldi kanka.
Geldi mi? Gelmemiş.
Bir saniye arkadaşlar oyunu durduracağım.
Gelmemiş. Yani o vardı. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam ver, bitti mi içindeki?
Oraya cam
Aç.
Daha da.
açıyoruz.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Sıra Ahmet'te değil mi?
Ha, pardon sıra bende.
Sıra bende bende.
Tam sende olsun.
Tamam Ahmet'te.
Kanka sen bunu nasıl açıyorsun?
Gerçek gerçek.
Ya uğraşamam.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkarmayı başardık. Şimdi İman Springtrap'in yüzünü gösteriyorum. Evet.
Lan niye açtın?
Evet arkadaşlar inanmıyor değil mi?
Hello arkadaşlar. Takıyoruz. Elimde patlayabilir, göster. Bari arkadaşlarımızın önünde patlasın. Patlamadı. Ahmet Oski'ye veriyoruz.
Al kanka sen çek.
Evet ben çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen al.
Ahmet Oski hadi bakalım. Bam! O ateş çıkıyor, görebilirsiniz, zoomlayabilirsiniz videosu. Yap.
Teti yöne al, teti yöne al.
Tetiği yine bozdu ya. Oo. Knockout daha var daha.
Dışarı çıkma, dışarı çıkma. Hey, hey Johnny, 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 Johnny başım belaya gir.
Niye? Johnny dışarı çıkma Johnny. Oğlum yakarsın oğlum, o çok güçlü biliyorsun.
Ağaca kaçsana.
Ya Johnny Money.
Bak teti yöne al.
Oradan yap aynen oradan.
Sen nereye başlıyorsun?
Evet Among Us. Among Us da.
Amogus.
Du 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 du. Biz 4 kişilik, hatta biz arkadaşlarımız biz 3 kişi falanız, 4 kişi.
Tamam.
Bir ekibiz.
Sen parçanı koparttın mı? Bir parça daha koparttın mı?
Ben İmanlı Springtrap. 2 Amogus adam.
Ben koparım.
Ver şu.
Hydra.
Ya ver direkt şunu çıkart.
Ama ben oğlum ben Squid Game adamı değil miyim böyle?
3 Ahmet Oski la. Dön dön. Hayır sen direkt Among Us'a benziyorsun. Bak sen de buradan.
Blali.
Olsan bir tane koparıp takayım mı, sende var mı?
<laughs> Birader. Birader biz belaliyiz birader.
Kod adı. Among Us.
Birader. Birader. Dun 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 dun. Dun dun. Burayı kimse tahmin edemeyeceğini biliyorum. O yüzden etrafı gösterebilirim. Bakın şöyle güzel bir basketbol sahasındayız.
Beyler bu arada biz isimlerimizi söyledik.
Ama küçük böyle minnacık. Çünkü yukarıda güvenlik var. Pek duyulmasın diye böyle bir yere geldik. İsmini söyleyebilirim. İsmini söyleyeyim mi buranın?
Söyle.
Burası Bağ Kafe gençler.
Dünyada bir baş dur yapacağım dur.
Gençlik Parkı burası. Bakın Dünya Göz karşıda.
Patlayabilir az bak bak. Göster göster.
Böyle güzel bir yer.
Patlayabilir belki.
Dur.
Bu gençler böyle patlayabiliyor. Kanka elini önden çek ha. Kimde? Sende mi? Hadi. Amogus adam, hadi bakalım. Kanalı da dur bir dakika. Kanalının hemen açıklaması yapıyorum. Hydra. Devamı neydi?
Hydra.
Hydra mı çek? Oğlum bir şey geldi bu arada. Ateş çıkabiliyor. Bayağı feci ateş çıkıyor bu arada arkadaşlar. Bak geliyor, evet hava geliyor. Geliyorum. Yapma lan kendine, ateş yanarsın şimdi. Arkadaşlar nasıl böyle korktuğumuzu söyleyeyim. Çünkü biz bunu denedik. Dershane bir tane ortamda bir iki kez sıktık böyle. Bir baktım benim elim yandı böyle. Geldi biraz. Ondan sonra kapatırken yine elim yandı.
Speedrun. Hadi bir daha yapalım dostum.
Springtrap ne lan? Konuşamıyor. İmanlı de bari.
İmanlı.
İmanlı.
Hadi bir daha yapıyoruz.
Evet gençler, misafirimiz var.
Tekrar deneyeceğim.
Ben neden bu kadar karanlığım? Bu arada frontman. Bakın misafirimiz var.
Belki ben de bir tane daha deneyeceğim.
Dululululu. Anca ye sen. Anca ye. Ye iç. Tükür. Bizde küfür yok. No küfür.
No no no.
Holy moly Johnny.
Belki içinde vardır, yok.
No.
Aynı şey ama belki içinde vardır.
Baydır baba, baydır baba, baydır baba.
Deneyeyim mi?
Haydi bakalım dene. Onlara gerçek yüzünü göster. Onlar arkadan yok ki içinde oğlum.
Ha takmamışım ki oğlum.
Sen takamamışsın ki. Oğlum takamamış ki.
Oğuzhan. Lan oğlum dur, şurada bir şey var.
Ha varmış lan içinde bayağı.
Kanka barutların hepsini dökmüşsün ya.
Kanka
Hain.
FETÖ'cü.
Rufi.
La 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 la. Don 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 don. Don don don. Woo! Hadi oğlum hedef koyup böyle yakmaya mı çalışsak ya? Kanka bir peçete falan bulalım. Gitsene güvenlikten birisi istesin, peçete yakmaya falan çalışalım.
Direkt kağıt getirelim oğlum.
Evet kağıtla olur. Kimde kağıt var?
Abi bitmiş olmaz ya.
Yok o bitmemiştir. Şey bitmiş, mermi bitmiştir. Aç sen. Aç sen.
Dur. Tut şunu.
Birisi şey getirsin.
Tut lan şunu. Tutar mısın canım arkadaşım?
Tutarım, erkek işiyim. Evet terledik, o yüzden ben bir 5 dakika mola vereceğim. Çünkü yüzüm terlemeye başladı. Gençler. Biz bir şey fark ettik. Oğlum bu yanmış lan. Yanmış bu.
Neresi yanmış lan?
Ben demiştim bu mermiler çok güçlü.
Bunu atmaya çalış.
Getirsene göstereyim.
Hayra.
Getir göstereyim.
Hayır hayır oğlum, ben Hydra'yım.
Hadi yaparız.
Ver göstereyim. Gençler barutu öyle bir doldurmuşlar ki işlerini gerçekten iyi yapıyor.
Amogus.
Abilerin ellerine sağlık.
<laughs> Bu arada biz birazdan kağıt yakmaya çalışacağız şimdi. Ahmet, kağıt yakmaya çalışacağız, hadi gel. Koy kağıt bir tane yere. Demin vardı ya.
Ben içine koyalım bir parça.
İçine kağıt koymayacaksın.
Hayır. Var. Ben tamam.
O barut değil mi? Bitmiş mi o?
Hayır. Yeni koydum da. Emin misin?
Bitmemiştir.
Kağıdı alın.
Evet. Biz yine 2 dakika bir mola verelim çünkü yüzümüz bayağı terliyor bundan.
Evet arkadaşlar, bayağı uğraşıyoruz bugün.
Amogus. Biz çünkü daha hedeflerimiz var. 80, 100. İsimlerimiz ise 120 civarında falan gelir.
Bence tam tersi olsun. 100 abone de ilk önce ismimiz.
Nasıl? Kanka 100 daha önemli ya. Ama beni 100'den de bulabilirler. Ya zaten ben Bağcılar'dayım, belli oluyor. Ben ismini bile verdim buranın. Bağ kafe işte. Böyle Gençlik Parkı'nın en altındayız işte. Böyle bir kısım anladınız. Böyle bir kısım var işte. Evet gençler, ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi buraya bir kağıt koyduk. Bu kağıdın altına bir tane barut koyacağız. Onlardan, patlayıcılardan. Taşla ezeceğiz ki patlasın. Güzel olur böyle. Ondan sonra yanabilir yani.
Emin misin?
Yakmayı deneyeceğiz. Manyak deneyler. Bir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Buradan gözüm gözüküyor mu?
Evet, başlıyoruz.
Koydum.
Koydunuz mu? Kanka taş bulun. Hayır, taş taş.
Patlatı.
Hayır, patlatır mı? Tam deneyelim. Oğuzhan öyle değil, uzaktan değil, dibine git. Ver bana. Sen tut. Kanka ben de deneyimliyim ben. Barutlu şeylerde. Dur bir dakika, dur dur. Aa şöyle. Dur, önümü gördüm. Uçmasın. Yanmıyor geç. Tam ver bana, ben yakayım onu 2 dakika. Aha.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Dur bir dakika, 2 tanesi gitti. Dur bekle oğlum.
Oh.
Tamam sen tut, ben yakarım onu.
Elime koydum istiyorum.
Tam tut tut. Ben yakarım. Getir ver bana bir tane şey.
Ahmet de.
Ben pardon ben.
Gördünüz mü arkadaşlar? Elimi feda ettim, yanıyor.
Çok tehlikeli. Ver tut sen.
Video çektin mi?
Aynen.
Devam ettiriyor mu?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar tek atışta.
Bir tanesi gitti.
Oğuzhan dikkatli ol, onlar sıcak.
Tek atışta arkadaşlar.
Bak. Bak bak. Bir iki tane daha kopak koyalım ki hepsi bir anda yansın ya.
Tek atışta bu kadar.
Hazır mı? Yok oğlum. Kopatlaşma.
Ben psikopatım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Bana bakın 30 gramlar. O kadar sizin için uğraşıyoruz.
Bismillah.
Like atmazsanız sizi bulurum.
Elim yanabilir.
Selamünaleyküm beyler bu arada.
Kanka elim yanabilir bari videosunu
Bak ben yüzünü
Ahmet.
çekelim.
gösterdim.
Springtrap'i göstersene. İmanlıyı.
İmanlı Sprint Trend burada.
Arkadaşlar kapatıyorum. Bazı elimiz yanabiliyor. Dur oğlum, dursana yerinde.
Sakin ol.
Bazı elimiz yanabiliyor. Deniyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat. Sert kapat lan.
Tamam. Gelin hadi. Yapıyoruz.
Gelir baba, gelir baba.
Çantanı açık imanla.
Bismillah.
Denk gelmiyor. Denk getiremiyor.
Aha.
Geldi. Lan. Korkmasana oğlum.
Korkmuyorum ki. Kağıt gelsin.
Patla. Hay elini. Ver şimdi. O sana
Dur oğlum, ben denk getiriyorum, o patlamıyor. Kanka onlar yamuk çıktı ya. Bir iki tane daha koyun şuraya, ver bana da bir tane.
Oğlum, Üçü benim kanka.
Durdurdun mu?
Yok.
Evet gençler. Şimdi Hydra yapıyor. Hydra.
İmanla ne düşünmek istiyorsun bu konuda? Allah'ın
Yanarsa bana vurma lan. <laughs> Ben zengin.
<laughs> Bak şurada.
Bak görüyor musun?
Kankalar görüyor musunuz? 3 tane var orada. Bunlar çünkü fazla yanıyor. Gördüğünüz ateş falan çıkıyor. Bu bizim manyak deneyimiz. Daha fazla istiyorsun. Kanka uzaktan yapma. Korkuyor musun? Ver sen bana. O ne oğlum? Oradan yanar mı sence? Bekle, kağıdı koyalım üstüne. Bekle kanka. Kanka beklesene.
Belalim lan.
Kanka bir de ayağını atıyorsun, ayağın patlıyor.
Ya ver onu bana ya sen. Kanka sen dibinden yapmıyorsun ki, sen geriden yapıyorsun. <laughs> Bak. Ben bunlardan yine alırım. Bu videodan daha gelmesini istiyorsanız.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, bu videodan yine yapabiliriz aynısını.
Kanala abone olup like atın.
Ayrıca arkadaşlar yorumlara belirtmezseniz- Eğer arkadaşlar.
100 like gelirse müthiş şeyler yapacağız.